Neden izin vermiyorsun Gülsün? Bir an önce babanla aramızdaki şu yanlış anlamayı sonlandırmak istiyorum. Ailene hiç de sandıkları gibi bir adam olmadığımı göstermek istiyorum.
Şimdi sırası değil Levent. Neden inatla ısrar ediyorsun? Duymuyor musun dediklerimi? Babam iyi değil diyorum.
Bana doğruyu söyle Gülsün. Beni artık sevmiyor musun? Eğer öyleyse babanı görmeden giderim.
Şeref Hanım bir saat bir saat dediniz, kaç saat oldu? Evde çocuklarım bekliyor.
Aa, Bir beş dakika bekleyecek hukukumuz yok mu Fatma Hanım? Aşk olsun.
Ay, geç kalıyorum.
Babaları başlarındaymış.
Ah, şu annemin işleri. Nereden çıktı şimdi bu?
Bırak canım. Kadının inancı işte.
Aman be Onur abi. Şu kendine hayrı olmayan kadın mı çözecek? Git Allah aşkına.
Rahmetli annem sen kendini garantiye al ama. Bakarsın bir yararı olur derdi.
Oo.
Biz de istiyoruz. Fatma teyze Lara ile bana da kurşun döksün.
Aa, biz siz eksiktiniz küçük hanımlar.
İyi
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nerede kaldın çocuğum? Saatlerdir seni bekliyoruz.
Hayırdır anne?
Hayır evladım hayır. Şerle ne işimiz olur? Kurşun döktüreceğiz. Göz var ailemizin üzerinde, çıkması gerek.
Bak anne, bir dakika ya, ne kurşunu ne gözü anne, sen bunlara inanıyor değilsin herhalde.
Aa, inanıyorum, ne var? Hadi bakalım hadi.
Hadi bakalım gençler.
Ciddi olamazsın dede ya.
Gayet de ciddiyim. Attırmayın tepemi, hadi ortaya.
Allah'ım ya.
Hadi bakalım.
Ee, ne olacak şimdi?
He? Şimdi bu kızım?
Ne olacak? Dedeciğim Ne olacak?
Otur, otur. Şimdi göreceksin Aa! Ne olacağını.
Bakar mısınız? Şunların haline bakın.
Ama böyle inançsız bir faydası olmaz ki.
Pardon.
Aa.
Ya yenge canım acımayacak değil mi ya?
Öyle kıp otur, otur.
Hadi oradan zevzek, Dön önüne. Şunların haline bak.
Eriyor mu?
Tabii. Evet.
Ne olacak ondan sonra?
Sonra tuz suyun içine dökecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pişti mi?
Elem terefiş kem gözleri şiş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vekab ve min şerri nefasat fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Ne oldu?
Allah kabul etsin.
Getir bakayım şunu.
Hadi Allah kabul etsin.
Vay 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 vay. Amma da göz varmış. Amma nazar varmış ya.
İnşallah en kötü günümüz böyle olsun.
Şuraya baksana geri.
Dokunayım mı? Dokunayım mı
Ah babacığım görüyorsun değil mi? Mehmet bak gözleri
Evet, evet.
Dur, dur.
evladım. Ya gördün mü? Ağzına sağlık Fatma Hanım, buyur.
Merhaba.
Aa.
Ee, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, şey bir geçmiş olsun demek istedim efendim.
Sağ olun.
Şey, Levent'in bu yakınlarda bir işi varmış da bir uğrayayım demiş.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Hepinize geçmiş olsun. Londra'daydım. Olanlardan çok geç haberim oldu.
Sağ olun.
İzninizle. Benim biraz işim var.
Ha, tabii, tabii Mehmet.
Berk, bakar mısın?
Hemen abi.
Onur.
Oturmaz mısın?
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne alırdınız?
Zahmet olmayacaksa bir sade Türk kahvesi alırım.
Estağfurullah, ne demek?
Gümüş, Lara da kahve istiyor. Hayır istemiyorum. Hayır istiyorsun Lara.
Ah, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Enişte. <laughs> Bir tuhaf geliyor şimdi ama zamanla alışacağız tabii, değil mi ama?
Ben yarın bir otele uğrayacağım. Bakalım Tarık Efendi hiç gelmiş mi?
Gelir mi hiç? Aklı çıkıyordur şimdi yakalanacağım diye.
Olsun. Bir bakalım. Belki bir gören falan vardır.
Abi bir dedektif falan tutsak mı ya?
Sen çok fazla film izliyorsun galiba Berk.
Ne bileyim abi işte.
Bu işi biz halledeceğiz. Belli ki polisin de bir şey yapacağı yok.
E peki abi bulunca ne yapacağız?
Yapmamız gereken.
Gelmiyor musunuz?
Ne abi? Gelmez olur muyuz? Ee, ben bir telefon açıp geliyorum, tamam?
Mehmet hadi.
Siz geçin, geliyorum ben.
Peki Mehmet.
Ee, size afiyet olsun. Ben yavaş yavaş kaçayım.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Birlikte yeseydik.
Şey, teşekkür ederim ama kızım evde yalnız.
Ah, bir gün onu da alıp gelin, kaynaşalım. Gülsüncüğüm, sen de gidiyor musun Levent Bey'le yoksa?
Görüşmek üzere.
Aa, hayır, ben Levent'i geçirip geliyorum hemen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Dede.
Hı.
Bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Kızacağım bir şeyse deme.
Keşke yemeğe kalın deseydin. Hem Levent'e ayıp oldu hem de halam çok üzüldü.
Oh ne ala memleket. Hemen her şeyi kabul etmemi bekliyorsunuz. Tanımadığım adamı ne diye sofraya alayım Pınar Hanım? Hı.
Şimdi gelmiyor musun benimle? Peki Gülsün. Buna da peki.
Hayatım, deden de Mehmet de kaç defa aradılar bugün. En azından bir uğrasaydık. Alınacaklar artık.
Hayatım ya, baş başa bir yemek yemek istemiştim.
Tamam canım, kızma. Buna da bir itirazım yok. Oh be, ev yemeği gibisi var mı?
Hmm.
Ne bu? Burnuma et kokusu geliyor.
Tarifi internetten aldım. Bu geceye özel.
Ha.
Gökhan Bey, Çingene yahnisiyle tanışın.
Ah, Bahar, çok güzel olmuş da... E, bunun böyle yapıldığına emin misin? Yani ufak parçalara doğrayın falan yazmıyor muydu?
Yazıyordu da ben piştikten sonra kesilmesi daha kolay olur diye düşündüm. Yok, öyle kanlı kanlı dokunamazdım ben zaten.
Hapş!
İyi yaşa.
Bahar, e, sen buna ne kadar karabiber koydun?
Bir kaşık. Öyle yazıyordu.
Çay kaşığıyla mı, yemek kaşığıyla mı?
Of ya, bana da çok gelmişti zaten. Kendime inanamıyorum ya. Ya gülme.
Hadi kalk dışarıda yiyelim. Hı?
Ya Gökhan, çok özür dilerim.
Bahar Hanım.
Ya ben ne biçim bir kadınım? Benim bunları içgüdülerimle halletmem gerekmiyor muydu? Yok tamam, ben kadın falan değilim. Acayip bir şeyim, kabul ediyorum.
Evet. Haklısın. Sen acayip derecede muhteşem bir kadınsın. Üstelik benim kadınımsın. Hmm.
Değil mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Al tatlım.
Pardon birader, orası benim yerim. Aa, eyvallah.
Aman çocuğum, şakası bile çirkin. Hatırlatma şimdi, değil mi ama?
Hatırlattığı iyi oldu ama. Hem Engin Bey'e hem Esra Hanım'a teşekkür borcumuz var. Yemekten sonra arayalım gelin.
Olur babacığım.
Engin Bey neyse de ben Esra'nın böyle bir yardımda bulunmasına çok şaşırdım doğrusu.
Doğru.
Babacığım size şundan da vereyim mi?
Yok, ben almayacağım. Sen kendin al.
Hı.
Yiyor musun sen de?
Yiyorum.